Asgari ücrete zam hakkında aramalar sıklıkla yapılıyor. Hükümet tarafından peş peşe yapılan açıklamalar sıkı takibe alındı. Son olarak Ömer Çelik, asgari ücret zammına dair önemli açıklamalarda bulundu. Çelik, asgari ücret, dar gelirli vatandaşımızı ekonomik olarak koruması gündemimizdedir, yakından takip ediliyor ifadelerine yer verdi. Peki, asgari ücrete ikinci zam gelecek mi? Asgari ücret beş bin beş yüz T L mi olacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, katıldığı bir programda, çalışanlarımızı enflasyon karşısında koruyacak kapsamlı düzenlemeler yapacağız, diyerek şunları dile getirmişti: Türkiye'nin nükleer enerji üretimi konusunda ciddi bir yatırım gerçekleştirdiğini not düşen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, enflasyonu kontrol altına alacak politikaların uygulandığının altını çizerek, tabii, enflasyonu kontrol altına alacak, enflasyon sorununu aşacak çeşitli iktisat politikaları uygulanıyor. Enflasyonun karşısında özellikle çalışanlarımızı, işçilerimizi, emekçilerimizi, kamu personelini ve emeklilerimizi koruyacak tedbirleri almak durumundayız. Elbette, enflasyon kontrol altına alınması için uygulanan politikalar, belli bir müddet içerisinde bunu kontrol altına alacak, enflasyonda düşüşü sağlayacak. Bunlar önümüzdeki günlerde ortaya çıkabilmiş, çıkacak gelişmelere bağlı olacak. Bütün bunlara bağlı olarak biz de çalışanlarımıza dönük koruyucu politikaları uygulamaya sokmak durumundayız, dedi. Gelişmeleri yakından takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın çok değerli izleyicilerimiz.